Evet, Profesör Doktor Canfeza Sezgin'le biz kaldığımız yerden devam. Biz bugün çok fazla yaptık. Çok bir hocam.
Evet.
Ki orada biraz şeyde konuşabilir miyiz hocam? Yanıklar kansere dönüşebilir.
Tabii.
Biraz kanserle de bağlantısını da konuşmak isteriz.
Özellikle tabii yanıklar, güneş yanıkları ve diğer yanıklar olmak üzere ikiye ayırmak lazım. Güneş yanıklarında özellikle çocukluk çağında, küçük yaşta uzun süre güneşte kalmaya bağlı yanık zemininde gelişen çiller veya benlerde ileriki hayatlarda melanom dediğimiz bir cilt kanseri riski artıyor. O nedenle çocuklarımızı çocuk istiyor deyip başıboş bırakmayalım. Özellikle 11 ile 3 arasındaki saatlerde deniz kenarı veya havuzda çocuğa hakim olamıyorsak da uzun kollu, özellikle cildi kapatıcı, özellikle hava da aldıracak pamuklu bezlerden kıyafetler giydirmemiz, mutlaka enseyi ve başı örtecek şapkalar kullanmamız ve güneş koruyucu kremler kullanmamız gerekiyor.
Onu soracağım hocam, yani çok yüksek faktörlü 50 ile 80 gibi.
Tabii hemen onun açıklamasını da yapalım.
Çünkü bir de siz şey giymesine.
Maliyet de çünkü orada var. Yani bizim yani toplumumuza şimdi yaklaşık olarak baktığımızda 30 faktörle 50 faktör arasındaki güneş o ultraviyole zararlı ışınları süzme yararına baktığımızda 30 faktör yaklaşık olarak %97'nin 95-97 arasını süzüyor. 50 faktörde 98'ini süzüyor. 30 faktör yetiyor. En az 30 faktör.
Bize tabii rakamlara bakınca çok büyük bir marj varmış gibi geliyor ama.
Evet, marj gibi ama işte orada koruyuculuğa baktığımız zaman da yani insanlar en az 30 faktör kullanmalarını bilsinler. Ve güneşten koruyacağız. Yanıklarda baktığımızda özellikle cildin alt katman tabakalarını da etkileyen yanıklarda, şiddetli ağır yanıklarda, bunlar çünkü sonra skatris dediğimiz netbe dokuları bırakıyor. Bunlar da ilerleyen hayatta cilt kanseri, orada da squamous hücreli dediğimiz cilt kanseri gelişme riski var. Özellikle uzun yıllar yaşlılarda squamous hücreli ve bazal hücreli cilt kanserleri de el sırtı, kulak kepçeleri, burun ve alın gibi bölgelerde de dudak aynen bulunduğu bölgelerde kanser gelişme riski artıyor.
Güneşin en çok gördüğü yerler aslında.
O nedenle bizim özellikle öğlen saatlerinde, evet, güneşlenme, sağlıklı güneşlenme 15-30 dakika arasında değişir. Cilt rengi açık olanlar 15 dakika yeter ama koyu olanlar 30 dakika, bazen daha fazla güneşlenebilir ama onun dışında güneşte kalmayacağız. Gölgede bile olsak mutlaka güneş koruyucumuzu kullanacağız ve öğlen saatlerinde gölgede bile dışarıda olmamaya gayret edeceğiz. Çünkü dünyada işte yaşın ilerlemesi, ozon tabakasındaki sorunlar gibi faktörler nedeniyle bir de güneş kremlerine, güneş koruyucular çok güvenmemiz nedeniyle aşırı güneşte kalma artıyor.
Mesela.
Bu da cilt kanserlerinin saldırgan tipi olsun, saldırgan tipi olmasın artmasına neden oluyor. Peki hangi cilt lekeleri veya benleri bizim için tehlikeli? Bir de onu da söyleyelim şeylerimize.
Tehlikeli.
Özellikle yeni gelişen, yeni gördüğümüz yüzümüzde ve büyümeye başlayan, kenarı düzensizleşen, kahverengi veya siyah renge dönen, yani renk değiştiren, kanama veya kıllanma gibi farklı morfolojik veya yakınmalara neden olan benlerde mutlaka dermatoloji doktoruna başvuracağız. Erken tanıyla her şeyin önlemini rahatlıkla alabiliriz.
Önlemimizi alacağız. Aynen.
Peki yazın yanık, güneş yanığı şeyimiz, mevsimimiz geldi. Ne yapacağız? Birincisi bir aromaterapötik dışarıdan sürecek bir yağ. Lavanta uçucu yağımız var. Günlük uçucu yağımız, pardon özür diliyorum, şuradaydı, hemen burada.
Şu, evet, hemen önünüzde hocam.
Lavanta uçucu yağıyla badem. Lavantanın özelliği hem yara iyileştirici hem yatıştırıcı özelliği vardır. Biraz da ağrıyı keser. Ciltte de immün sistemi uyarır. Badem yağını yaklaşık olarak 2 çorba kaşığı koyacağız. Hemen şöyle çorba, hatta 1 çorba kaşığı yeterli. Alan çok büyük değilse. Koyduk. İçerisine 2 damla, 1-2 damla, 2 damla koyalım. Lavanta uçucu yağımızı koyuyoruz.
Hı hı. Lavanta yağını ve özellikle lavanta çayını da hocam değil mi? Ölçek ve ne kadar demlediğiniz de çok önemli.
2. Tabii tabii.
Zehirlenmelere sebep olabiliyor.
Kesinlikle. Onun için hep sürelere dikkat edeceğiz. Zehirli maddeler açığa çıkabilir. 2 damla, bir çorba kaşığına 2 damla koyduk. Yanık yüzeyimiz çok geniş değilse yeter ama yanık yüzeyi çok genişse, sırtımız mesela çok yandıysa 2 çorba kaşığına 3 damla lavanta uçucu yağını koyduk. Badem yağıyla karıştırdık ve sırtımıza bir tülbent aracılığıyla kompres yapacağız. Özellikle sabah akşam emniyetli bir şekilde yapıp yatıştırıcı özelliğinden faydalanabileceğimiz bir bitkisel tedavi yöntemimiz olur. Başka bir yöntem de sarı kantaron özellikle dünyada Dünya Sağlık Örgütü'nün depresyon ve yara iyileştirici özelliği onaylanmış bitkilerden birisidir. Toprak üstü kısımlarından yaklaşık olarak 25 gram böyle bir formal olarak keselim.
Evet. Benim ailemdeki kadınların özellikle hocam böyle yağ sıçraması, işte eliniz tavaya değer, böyle mutfak kazaları vardır ya, en sık kullandıkları şeydir sarı kantaron yağı ve işsiz iyileşmesine de vesile oluyor hocam.
Tabii. Aynen. Aynen. Şimdi biz tabii her zamanki gibi hoca beceriksiz.
Ben yardım edeyim isterseniz hocam.
Tabii ki buyurun efendim.
<laughs> Ne kadar katmam gerekiyor? Siz bana onu söyleyin hocam.
Biraz keselim, 25 gram kadar dedik ama bunu ufalanmış aldığımız zaman daha iyi olur.
Hı hı. Hı hı.
Hocanın dediğini yapın, <laughs> yaptığını yapmayın.
<laughs> Ben de sizden farklı çıkmadım, yayılıyor çünkü.
Yoksa hanım evde kovalar. Evet.
<laughs> Tamam, biz bu kadar katalım.
Tam 25 gram kadar koyduk. Onun içerisine de 100 gram bir su bardağı 100 mililitre kadar.
Hı hı.
Hatta bu bir su bardağı 100 mililitreden fazla
Hı hı.
koyduk.
Zeytinyağı.
Zeytinyağımızı koyduk. Bunu miktarını arttırabiliriz de. Yani daha da fazla yapabilirsiniz.
Hocam zeytinyağı da işte sızma zeytinyağı, soğuk sıkım böyle şeyleri natürel olması.
Ya soğuk sıkım doğal olması en idealidir. Çünkü antioksidan özelliği, iyileştirici özelliği daha fazla olur.
Tabii asit oranı azalıyor bir de öyle olunca değil mi?
Aynen. Bunu karıştırıyoruz. 6 hafta kadar günde 2-3 defa çalkalayarak güneşte bekletiyoruz.
Hı hı.
Bu kızaracak.
Hı, güneşte bekletiyoruz. Burası önemli.
Evet, güneş alan bir yerde bekletiyoruz. Bu kızarıyor.
Hı hı.
Bunu süzdükten sonra da stok bizim tedavi etmek için, yanıklar için ideal bir solüsyonumuz, sıvımız, ilacımız oluyor, ev yapımı.
Peki nasıl kullanacağız diyelim? Güneşte beklettik hocam. Kızardı da.
6 hafta kızardı. Bunu şöyle bir iyice süzdükten sonra, pamukta veya bir tülbentte süzdükten sonra yanık bölgelerin üzerine bir ince bir fırçayla, yani yumuşak fırçayla veya bir pamukla süreceğiz.
Hı hı.
Bunu sabah öğlen günde 3 veya 4 defa cildimize, yanık bölgemize uygulayacağız.
Hı hı. Şöyle tampon yaparak belki.
Antimikrobiyal özelliği de vardır. Mesela mide gastritlerinde de biz ilaç kullanmıyorsa gastrit tedavisinde de kullanırız bunu, sarı kantaronu.
O zaman içerek herhalde değil mi?
İçerek tabii ki bu sefer bir tatlı kaşığı sabah öğle akşam içiliyor ve yanık iz kalmadan iyileşmede yardımcı.
Hı hı. Hı hı.
Bunun özelliği bitkisel tedavilerin şöyle bir yararı var. Bu yanık zeminlerinde, aşırı güneş yanıkları zeminindeki cilt lekelerinde ileriki hayatta kanser riski artıyor. O nedenle bu tür ev yapımı bazen doğal tedavilerde bize bu riski azaltmada ciddi yardım sağlar.
Allah korusun, evet. Önleyici de. Ve çillenmeler özellikle ve güneş lekeleri.
Evet. Bazı insanların tabii ki aslında çil güzeldir, aşırı olmadıkça.
Hı hı. Ben de çok severim ama olan sevmiyor, olmayan seviyor ne yazık ki.
Evet. Evet. Peki orada ne yapacağız? Mesela bir orta boy patlıcanımızı diyelim informal olarak anlatalım.
Hı hı.
Kestik diyelim, kabuklarını iyice soyacağız, küpleyeceğiz. Bunu ondan sonra küpledikten sonra, ince küpleri koyduktan sonra yarım litre bir suyu içeren kavanozun içerisine koyacağız.
Ben yapayım bir yandan hocam. Hı hı.
Bunu bir gece bekletiyoruz. Yaklaşık olarak 12 saat kadar bekletiyoruz oda ısısında.
Tüm kabuklarını mı soyuyoruz hocam?
Tüm kabuklarını soyuyoruz. Tabii bunun da mesela patlıcanın kabuğunda tabii herkes yani yemesin, aman zehirlenebilirsiniz. Yani bunun kabuğunda da kanserde özellikle melanom tipi cilt kanseri hücrelerini öldüren maddeler var ama bunlar araştırma şeyidir.
Hı hı.
Yani hemen yemeyin.
Hı hı. Bu da dipnot olarak evet geçmiş olalım.
Bunu soyduk. Dipnot olarak Ar-Ge yapmak isteyenler için ben de Ar-Ge, zerdeçalda Ar-Ge yapıyorum ben de.
Hı hı.
O soruya da fırsat olursa geliriz. Küpledik bunu.
Hı hı.
Yarım litre soğuk suyun içine koyduk. Bir gece beklettik. Sabah bunu hatta bunun içine koyduk.
Evet. Hı hı.
Yarım litre değil ama bunu yarım litre hayal edin.
Evet. Biz bolca, bol, eli boldur benim ekibimin hocam.
Yönetmenimiz bol bol suyu verdi bize. Evet.
<laughs>
Suyumuzu hazırladık, patlıcan suyumuzu. Sabah bunu aldık. Blenderladık, iyice biraz ezdik, parçaladık. Sonra bunu tülbentten süzdük.
Hı hı.
Süzdüğümüz zaman elimizde güzel bir patlıcan suyumuz. Özellikle patlıcan suyundaki maddeler aşırı pigment yapımını arttıran melanosit hücrelerinin yapımını ve melanin pigmenti yapımını azaltıyor.
Hı hı.
Cilt lekelerini azaltıyor.
Şöyle göstermek için ben şöyle yapmış olayım.
Evet. Bir çorba kaşığını alalım. Evet, burada çok güzel bir şeyimiz de var. Bir çorba kaşığı patlıcan suyumuzu alıyoruz.
Pilavın üstüne ekliyoruz.
Bir çorba kaşığı. <laughs> Karnıyarıkla pilav çok güzel olur vallahi hocam, değil mi?
<laughs> Patlıcan suyunu bir çorba kaşığı aldık. <laughs> Kesinlikle. Onun içerisine de kuşburnu çekirdeği yağı. Bakayım bunda kaç delik var. Bu sefer hoca gördü.
<laughs>
Pardon, nerede bizim şeyimiz? Ha.
Burada hocam. Ben sizin önünüzden onu alacağım.
Hoca yine göremedi.
<laughs> Ben sizin gözlüğünüzü bir yere kaldırdım değil mi burada hocam? Kaç damla?
Yok, hoca görüyor. İki damla.
Kaç damla? 2 damla.
İki damla kuşburnu çekirdeği yağı. Kuşburnu çekirdeği yağı da özellikle ciltte sivilcelerde veya akne izlerinde veya işte ciltte yarıklarda vesairede yara iyileştirici özelliğiyle kullanılan şifalı, biz bilmiyoruz ama yurt dışında birçok kremin losyonun içinde vardır.
İlk defa duyuyorum.
İnsanlar hani Fransa onu alır, bize çok güzel paketler, ambalaja biz kullanırız.
Aha. <laughs> Ki bizde ne kadar çok kuşburnu var.
Biz de deriz ya doğadan da bir şey olur mu, ama gider 1000 lira verir alırız.
Aha, doğru.
Ülkemizin bu değerleri kendisine katması lazım. Bunu karıştırdık. Pardon, yine hoca gitti yanlış yere. Hoca dağıldı. Şimdi dediğim gibi hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın arkadaşlar.
Ben karıştırayım hocam.
Karıştırdık.
Ha.
Patlıcan suyunu koyduk.
Hı hı.
İçine de 2 damla kuşburnu çekirdeği yağını koyduk.
Kuşburnu.
Bunu da cilt lekelerinin olduğu, çillerinin olduğu yerde sürüyoruz yavaş yavaş. 10-15 dakika kadar bekletiyoruz. Sonra suyla yıkıyoruz.
Sonra yıkamıyoruz.
Akşamları yapmak daha iyi olur.
Her gün mü yapılıyor hocam?
Her gün en az 2 hafta.
Aralıklarla mı? 2 hafta sürekli yapmak gerekiyor.
2 hafta yapacağız ve yani çok derin olmayan veya geniş olmayan çillerde yardımcı olacak hayır duası alırız.
Hı hı. Evet, ağzınıza sağlık hocam. Yine tabii ki konuşamadığımız konular yani burada kalmadı ama sorular vardı. Nasıl olsa hep sizi bekliyoruz biz hocam.
Tabii.
Bu sözü de almış olalım.
Memnuniyetle.
Özellikle kanserle ilgili soruları da yine Zerdeçal'ı da hocamla önümüzdeki günlerde konuşacağız. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık hocam. Nilüfer Zamanı devam ediyor.